Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve bihi nesta'in. Allah'ım, günahlarımızı bağışla, rızkımızı genişlet ve bize verdiğin rızıkları bereketli eyle. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle süsle, ibadetinle bütün azalarımızı güzelleştir, takva ile bizleri keramete kavuştur. Ey yüceler yücesi, ey her derde deva ilahi, ya Mevla, bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini, bağışlayıcılığını ne olursun esirgeme. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimizi dinin üzere sabit kıl. Allah'ım, bize hikmet ver ve bizi salih kullarının, ebrar kullarının arasına katıver. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle ne olursun imtihan etme. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateş azabından koruyuver. Allah'ım, zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız. Ey yüceler yücesi Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardımını ihsan eyle. Allah'ım, dinimiz, dünyamız, ailemiz ve malımız hakkında senden af ve afiyet istiyoruz, nasip eyle. Rabbimiz, bizi yalnız başımıza bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Allah'ım, bugün de bizlere zeka ve uyanıklık, ibadet ve itaatten gafil olmama hali ver. Bizi cahillik ve batıl işlerden uzaklaştırıver. Bugün de indirdiğin her hayırdan bizlere de bir nasip ayır. Cömertliğin hakkına ey cömertlerin en cömerti kerim olan Rabbimiz. Allah'ım, çabamızı karşılıksız bırakma, günahlarımızı bağışla, ibadetimizi en güzel şekilde yerine getirmemize fırsat ver Allah'ım. Harama bulaşmaktansa helalinle yetinebilmeyi bizlere nasip eyle. Bizi lütfunla zengin kılarak senden başka kimselere muhtaç etme Allah'ım. Bizi ödeyemeyeceğimiz borçtan, taşıyamayacağımız kederden, tahammül edemeyeceğimiz acıdan muhafaza buyur.
Allah'ım, öfkenden rızana, cezandan affına sığınırız. Senden yine sana sığınırız. Sana övgüyü saymakla bitiremeyiz. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin Allah'ım. Nimetinin yok olmasından, verdiğin afiyetin, nimet ve sağlığın bozulmasından, ansızın cezalandırmandan ve öfkene sebep olan her şeyden yine sana sığınırız. Allah'ım, senden hidayet, takva, sorumluluk bilinci, iffet ve gönül zenginliği isteriz. Allah'ım, cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırız. Şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden de yine sana sığınırız. Allah'ım, kederden ve üzüntüden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve insanların kahrından sana sığınırız. Allah'ım, dalalete, sapıklığa düşmekten veya dalalete düşürmekten, hataya düşmekten veya hataya düşürmekten, zulmetmekten veya zulme uğramaktan, cahillik etmekten veya cahillikle karşılaşmaktan sana sığınırım. Allah'ım, açlıktan sana sığınırız. Çünkü açlık ne kötü bir arkadaştır. Hainlikten de sana sığınırız. Çünkü hainlik ne kötü bir sırdaştır. Allah'ım, bizleri bağışla, bizlere merhamet eyle, bizlere hidayet nasip eyle, bize afiyet ver ve hayırlı rızık ihsan eyle. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, kabul olunmayan duadan, doymayan nefisten sana sığınırız. Allah'ım, bizi iyilik işledikleri zaman sevinen ve kötülük yaptıkları zaman bağışlanma dileyen kullarından eyle ne olur. Allah'ım, ey insanların Rabbi, sıkıntılarımızı gideriver, şifa ihsan eyle. Şifayı verecek olan Şafi ancak sensin. Senin vereceğin şifadan başka bir şifa yoktur. Öyle bir şifa bahşeyle ki hastalık nedir bizlerde bırakmasın. Maddi manevi sıkıntılarımızı gideriver, sekineler lütfeyle. Üzerimize sağanak sağanak sabır yağdır Allah'ım.
Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir. Harama bulaşmaktansa helalinle yetinelim. Bizi lütfunla zengin kılarak senden başkasına muhtaç etme. Allah'ım, seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bize yardım eyle. Allah'ım, bizlere hem dünyada hem ahirette güzellikler ihsan eyle. Bizlere içi hayırla dolu bir ömür nasip eyle. Ahirette sevgili Peygamberimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında cümle kardeşlerimizi, ailelerimizle birlikte haşreyle. Firdevs cennetinde, Naim cennetinde Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a komşu olan, senin cemalini müşahede eden bahtiyar kullarından eyle. Dualarımızı Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın bereketi hürmetine, Kur'an-ı Kerim'in yüzü suyu hürmetine, salih kullarının amin amin yakarışları hürmetine, Kabe-i Muazzama ve Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da reddolunmayan dualar yüzüsü hürmetine kabul buyur Allah'ım. Şüphesiz dualarımızı işiten ve kabul eden sensin Allah'ım. Ne olur bizlerin de dualarımızı kabul eyle. Bizleri her daim sana hamd eden, şükreden bahtiyar kullarından eyle. Rabbi ila men eşku haleti ve entel alimul kadir. Em bimen estensiru ve entel veliyyun nasir. Em bimen estağithu ve entel veliyyun nazir. Em ila men elteci'u ve entel kerimus satir. Em men zellezî yecburu kesri ve ente lil kulubi cabir. Em men zellezî yaghfiru azime zenbi ve entel rahimul gafir. Ya alimen bima fis serair. Ya men huvel muttali'u ala meknunid damair. Ya men huve fevka ibadihi kahir. Ya men huvel evvelu kable kulli şeyin vel ahiru ba'de kulli şey. Es'eluke ya Rabbe kulli şey bi kudretike ala kulli şey en tagfira li kulle şey hatta la tes'eleni an şey. Ya men biyedihi melekutu kulli şey. Ya men la yadurruhu şey ve la yenfa'uhu şey ve la yaglibuhu şey ve la ya'zubu anhu şey ve la yeuduhu şey ve la yesta'inu bi şey ve la yeşguluhu şey'un an şey ve la yushbihuhu şey ve la yu'cizuhu şey. Ya men huve âhidun binasiyetihi kulli şey ve biyedihi mekalidu kulli şey.
İsrif anni durra kulli şey ve sehhil li kulli şey ve barik li bi kulli şey ve la tuhasibni bi kulli şey ve la tuâkhidni bi kulli şey ve yessir li kulli şey ve heb li kulli şey ve a'dini hayra kulli şey ve kfini şerre kulli şey. Ya evvele kulli şey ve ya ahire kulli şey ve ya zahiru kulli şey ve ya batine kulli şey ve fevka kulli şeyin ve muhsiye kulli şey ve mübdi'e kulli şey ve mu'ide kulli şey ve alimen bi kulli şey ve muhidan bi kulli şey ve basiran bi kulli şey ve şehiden ala kulli şey ve rakiben ala kulli şey ve latifen bi kulli şey ve habiran bi kulli şey ve varise kulli şey ve kaimen ala kulli şey. Ya men biyedihi melekutu kulli şey اغفر لي كل شيء إنك على كل شيء قدير. AMİN يا معين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.